Canım az.
Burak git.
Canım az.
Mid'den git A K'yi al. Ama al yani.
Fena az Yıldıray.
Can az olunca ne oluyor?
Vuruyoruz kardeşim genelde.
<laughs>
Acı çekmesin diye.
Harbi la sıfır on bir var karşıda. Bakalım ona bizden ilk killini kim verecek? Kesin ben vereceğim şu anda.
Ben kesin ben veririm arkadaşı. Flash atma. Korkma korkma, gir gir gir. Ha, adam <laughs>
Adama üç kill verdik bir anda.
<laughs> Bu neydi? Oğlum nasıl oldu bu?
Adam elli de vurmuşum ya.
Sprey. Adam hayatının
Ben
Ne yok artık.
spreyini attı.
de kırk dört vurmuşum.
Ez diyor bir de. <laughs> Ya utanmadan ez diyor ya.
Şimdi ben taşıdım, Buğra taşıdım. Şimdi Yıldıray abiyle sen taşıyacaksın.
Ama ben genel olarak hep ortalama ya iki üç.
Evet.
Hiç sonuncu olmadım yani.
Eyvallah eyvallah Yıldıray abi.
İkinize de bir laf geldi ama.
<laughs>
Bazen oluyor ya. Şov yapısı tutuyor adamlar.
Adam çıkmasıyla vurmuş.
Nerede?
Short.
Under under.
Under. Short ne ya?
Abi o
Oy, çok bu kadar yanlış. Bu kadar yanlış. Bu kadar sabote edilir.
<laughs>
Adam o kadar flash'a nasıl kör olmadı?
Gördün mü mid'dekini?
İşi ilginci o yani. beş tane flash yedin.
A W P pikleyecek ama gene de vurmak istiyorum
At bir tane daha flash.
diyorsun.
Yakın geldi.
İkiler orada.
Abi ben neye takıldım orada?
Çıkacağına bugün.
Abi niye takıldım şurada ben ya?
Helal.
A W P'yi al. At bana o A W P'yi.
Attım bir A K. A K A W P'ye vuracaksın ha? <laughs> Olsan hile mi açıyorsun?
Oğuzhan herhalde düşmüş, düşmüş R P'si yapıyor.
Hayırdır? <laughs> O böyle bir spam yok anasını satayım.
Yok lan. <laughs> O da, o da doluydu.
<laughs> Bize yapıyor onu işte.
Ulan çıkmasaydın.
<laughs> Bir tane daha.
Rampa bire. Helal.
Dinkledim onu.
La çekil önümden.
Dink dink. Dinkledim.
Buğra şekil yapacağım diye A W P ile yine ıskaladın ya.
Ne alakası var ya?
Yine kafa yani. Her her türlü kafa.
Julik. Karı mı lan o?
Garı mı lan? <laughs>
Karıya benziyordu. Bakayım.
Ben B'deyim.
Alize. Ya o küçüksün lan. Yo küçük değilsin lan. Instagram hesabın yok mu? Güzellik. <laughs>
<laughs> Ya seviyeli sohbet devam ediyor.
Ben B'deyim, ben B'deyim.
Ha, mermim yok, ölme. Bir mermi.
Koş bıçakla reload atıyor. <laughs> Lan lan lan.
Oğuzhan! Oğuzhan ama sen kötü ne kardeşim?
Götünü dönmesen iyiydi ya.
Ali senin sabrın yok. Sen seversin piklemeyi.
Sağından yine bıçak yeme de.
Ulan gene seni şom ağzını.
Bu ara bir şey diyeceğim.
Cümlesini bitirmedi adam.
Videodaki bıçakları edit yapabilirsin ha. Üç tane bıçak oldu.
He. Bir de seviyor, bir de
Üç mü?
Ve,
Üç mü?
sana yanıyorum dedi.
ve, ve ben kendiminkini koymayacağım ki.
O sana özel ha.
Beni tanı.
Oğlum bunun intikamını alalım, namus gitti. Vallahi namus gitti.
İkinci mid var.
Aldım kardeşim. Takım toparlan.
Yok.
<laughs> Yok.
Bıçak yemeye devam et şu an. City hala.
Boost da boost öldü boost. Boost öldü. O da öldü.
Helal. Ne yaptın lan?
Yok, gidiyorum New Box'a.
City'ye baksana Smoke.
New Box temiz.
Smoke çıktı. Ya abi diyorum Smoke geliyor, City geliyor diye.
Oğlum.
Banana geldi.
Pikliyordum. Bomba şey yaptığında.
Ee?
Yani baktım bombayı tam kuracakken geri gittim.
Ee?
Abim bakıyordu diye düşünerek de
Ben kördüm.
Ee?
ekstradan ben church'e gittim.
Ben kördüm.
Ee?
Tam var mıdır?
A K'm var Ali abi benim. Benim A K'yi var.
Kendi kendini cezalandırdın.
Stairs var.
Oldu hemen merdiven
La vurun şunu.
Abi bloklama beni.
altı. <laughs> Burak bunu koyma.
Bunu da videoya koy Buğra.
Short mu sonuncu?
Videoya koyarsın Buğra.
Ama bıçak attı.
İntikamı onlardan almışım gibi. Aynı adamlar gelmiş gibi göster. İsimleri falan değiş. Bir sonraki oyun intikam aldık.
Abartma.
Buğra şuraya çıkılıyor mu?
Gel.
Oy. Yıldıray. <laughs> Sen orada pusuyorsun, o orada pusuyor.
Short geldi.
Bekleyeyim kaçayım mı?
Abi çekil önümden ya.
Kardeşim o benim kafam. <laughs>
<laughs>
<laughs> O kill de benim killimdi sevgilim, niye bitmedi?
Asist yok.
Tam headshot attım çünkü. Onun yerine sana geldi.
<laughs>
Aa, ben smoke mu?
Al alarm uzaktan dolanıyor olsa.
Short'ta short'ta olsan gördüm.
Ay vazgeçti.
Aha biliyorum ya. Abi niye?
Vazgeçti. Hani <laughs> ya bunu daha önceden hatırlasaydın da.
Smoke'um olduğunu hatırladım.
<laughs>
A site.
He.
A'da A'da abi A'da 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 A site A.
Ne yapayım?
Abi niye inanmıyorsun?
Bomba burada.
O Berke diyor.
Beynim bir an durdu. <laughs> A saydı çözemedim. <laughs>
<laughs>
Mid geliyor. Mid short abi sağ ha sağ sağ ha ha aşağı biraz.
Arkanda bir short geldi.
Allah'ım.
Hadi Berat.
Allah'tan kiti yok ya.
Gerçekten kulaklık lazım sana ya. Yani umarım sıkıntı
Abi hoparlörden oynuyor, ben inanmıyorum.
Oğlum konuşuyorlar, gülüyorlar, hiçbir şey duymuyorum ki.
kulaklıktadır yani.
Abi ben senden duyup sana info veriyorum, farkında mısın?
Tamam benden sonuçta senin sesin açık. Benim sesim kısık. Senin oyunun sesi açık olduğu için benden gelen sesim senden fazla.
Sen hoparlörden oynuyorsun abi, hiç bahane üretme. Hoparlörden oynuyorsun.
<laughs>
Umarım kulaklığındadır sıkıntı Ali Berat.
Bu adam çıktı, sıkıldı çıktı.
Valla biz de sekiz sıfır kaybediyorduk. Az daha çevirdik yani, belli olmaz. Çok çok da gaza gelmemek lazım.
Ya da ya da hile açmaya gitti.
Olsan bizim takımda, onların takımında sen yoksun ama.
Hadi bakayım ha.
O yüzden diyorum işte.
<laughs> Az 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 az. E, e, e. Aynen öyle dedi.
yirmi yedi yıldır yaşıyorsun anasını satayım.
<laughs> Dedim benim hakem niye böyle renksiz alarm atmıştı bana.
Kurduğu cümleye bak. He.
O yüzden. Ali abi
A K görmek ister misin yakışıklı? Okudun mu?
anlamadım ki niye. Ay, yok yok. Yayınlayacağım ben bunları.
Irkçı be. <laughs> Suçu bana atabilirsin.
<laughs>
İt oğlu it beklediği yere.
Yakında zannetti ilk başta. <laughs> Yakında taradı. Korkudan.
Yaşlı abinizle dalga geçin abi, devam edin.
Yani neydi bizim kurduğumuz şeyin adı?
No respect.
No Speak yani.
Nasıl lan, yok mu?
Mid sağda.
Ben sesleri nereden duydum oğlum?
Mid sağda. Mid sağda. Adam hiç göremedim ama sağda. Mid sağda.
E biri öldü.
Öldürdüm abi onu.
Ha öldürdün. Tamam. Neredeydi ben?
Mid solda.
<laughs>
Bir dakika geliyorum ben.
Tamam ben de bir ben de geliyorum.
Ben daha ben gidiyorum oğlum, siz nereye gidiyorsunuz?
<laughs>
<laughs>
Az can var bro.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Aa, bir tane daha. Ya ciddi mi? İki long var.
iki B var.
İki long var, iki B mi var arkadaş?
iki B var, iki B var.
Olamaz ikisi bir çünkü yani.
Niye abi? Üç kişi de. Evet. <laughs> Mantıklı.
dört ediyor ya iki B.
<laughs> Dın dın dın.
Önden
City, City yakın geliyor. Allah! Gelmiş herif. Herif gelmiş site içi. Ha.
Ama
Ay.
Bu okey. Bu böyle daha havalı oldu Ali abi.
<laughs>
<laughs>
hem noskop hem smoke hem duvar değil mi?
Ama ben onu öldürmeliydim yani. İlk vuruş.
Eşittir, eşittir yalan.
<laughs> Ya Derdat.
Abi Alex Pereira var diğer tarafta da yani.
Tamam, onuncu onu oynayacağım. Sonraki maç öteki maç işte.
Var bro.
Yok.
Yalan konuşmayalım abi lütfen.
Kral.
O da güzel.
Bir kişi bile vuramadık.
Abi üçte üç vurdum ben bu arada. yüzde yüz yaklaşıyor.
Adam şey sanacak bunu hesaplamıyorum.
Öldü. Top mid, top mid öldü.
T- Bir top mid bir T-base.
Nerede nerede?
Tap gene A W P.
Öldü.
Sağda.
Son adam
Oğuzhan vur onu. Oğuzhan vur onu. Helal Oğuzhan, çok iyisin.
Sende.
Aha enayi A W P'si aldım.
adamın adamın elli canını bırakmışım abi.
Ali abi al A W P.
Yo yo.
Hakikaten enayi A W P'si. Nereden buldun onu?
Eyvallah.
Y'ye verdi silahı.
Yerden abi. Benim A W P'm değil
Tamam.
La ya,
inşallah.
<laughs> Senin A W P.
yanlış klik attım.
Harbi mi?
Evet.
<laughs> Ben adamdan aldım.
<laughs> Hadi oradan.
Burak bunu videoya koy.
C T atlayan toptur.
Topmuş abi.
<laughs>
Atlamadı, belki de yürüdü ya, öyle düşünelim.
Topmuş.
Hayır. Hayır. Böyle, böyle bir savunma şeyi yok yani. <laughs>